Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere mobil etkin noktayı otomatik olarak sistem açılışında nasıl başlatabiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere değerli arkadaşlar, mobil etkin nokta kablodan gelen interneti kablosuz olarak kullanmamızı sağlayabilen bir teknolojidir. Mesela benim odam modeme on on beş metre uzaklıkta bulunmakta ve modem sinyali odama gelene kadar dört beş tane duvar aşmak zorunda olduğu için sinyal oldukça zayıflamaktadır. Ben de diyelim ki cep telefonumla eğer güncelleme yapacaksam laptopumun veya işte masaüstü bilgisayarımın mobil etkin nokta özelliğini açıp güncellemelerimi bu şekilde yapmaktayım. Bakınız arkadaşlar, sol alt köşedeki Windows ikonuna tıklayalım. Ayarlar, ağ ve internet, mobil etkin noktaya tıkladığınızda bakın şu anda mobil etkin nokta kapalı. Bunu açarsam ağ adı sordum olan ve ağ parolası sordum deneme olan ağ cep telefonum ile bağlanıp kablosuz ağdan faydalanabilirim. Butonu sağa doğru açık konuma getirebiliyoruz. Gel gelelim bu mobil etkin noktanın şöyle bir özelliği var değerli arkadaşlar. Öncelikle güç tasarrufu kısmında hiçbir cihaz bağlı değilken mobil etkin noktayı otomatik olarak kapat ayarı daima kapalı olmalıdır. Çünkü bu açık olursa mobil etkin noktaya bağlantı olmadığında Windows otomatik olarak mobil etkin noktayı kapatmaktadır. Dolayısıyla kuralımız bir, şuradaki güç tasarrufu butonu her zaman kapalı olacaktır. Gelelim mobil etkin nokta sistem açılışında otomatik olarak demin faremle şu şekilde açtığım hale nasıl gelecek? Şimdi değerli arkadaşlar, bunun Microsoft tarafından sunulan bir çözümü yok. Scriptle veya işte zamanlanmış görevlerden PowerShell komutları ile yapılabildiği söylense de bu sekiz on adımdan oluşan ve uğraştırıcı bir işlem olup her zaman sağlıklı sonuç vermeyebilir. Şimdi mobil etkin noktamızı kapatalım ve arkadaşlar size tanıtmak istediğim küçük portable ücretsiz bir yazılımı çalıştıralım. Bakınız arkadaşlar, yazılımın ismi Mobile Hotspot Auto Starter. Burada sekiz tane buton bulunmaktadır. Eğer ilk buton olan Create Schedule Task butonuna tıklarsak zamanlanmış görevlerde sistemin her açılışında veyahut da kullanıcı çıkış yapıp tekrar kullanıcı girişi yaptığında mobil etkin nokta otomatik olarak çalışacaktır. Bunu bir test edelim. Bakın arkadaşlar, bize mobil etkin noktanın işte başlangıçta otomatik olarak çalışacağını söyledi. Test etmek için şu şekilde Windows ve R yazalım. Şu komutu verelim değerli arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Tamam dediğimizde zamanlanmış görevler açılacak. Tıklayalım buradan ve şöyle aşağı doğru çekelim. Bakın arkadaşlar, şuradaki M H S demin şu yazılım tarafından oluşturulan bir görev. Peki bu görev sistem açılışında çalıştığında şuradaki kapalı konumda olan mobil etkin nokta açılacak mı? Bunu test etmek için sistemimizi yeniden başlatmaya veya kullanıcı çıkışı yapmaya gerek yok. Görevi sağ tıklayıp çalıştır diyoruz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Hemen açık konuma geldi. Tekrar kapatalım bunu. Şimdi arkadaşlar bu oluşturduğumuz görevi silmek için sağ tarafındaki Delete butonuna tıklıyoruz. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Silinsin mi dedi. Evet dedim.
Mobil etkin nokta otomatik olarak başlamayacak dedi. Şunu silmiş olması gerek. Yenile diyelim. Bakın görüyorsunuz anında gitti değerli arkadaşlar. Eğer zamanlanmış görevleri kullanmak istemiyorsanız başlangıç klasörüne bir kısa yol ile de buradaki mobil etkin noktayı otomatik olarak sistem açılışında çalıştırabilirsiniz. Gelin onu deneyelim. Şu ikinci butona tıklayalım. Çıkar uyarıya evet diyelim. Şu anda sistem çalışırken başlat klasöründe bir kısa yol oluşmuş olmalı ve bu kısa yol vasıtasıyla mobil etkin nokta kapalı konumdan açık konuma gelmeli. Bunu test etmek için shell iki nokta startup yazıyoruz değerli arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kısa yolumuz burada oluşmuş. Çift tıklayalım bakalım ne olacak. Görüyorsunuz anında açık konuma geldi. Tekrar kapatalım arkadaşlar ve şuradaki ikinci delete butonuyla da bu kısa yolun silinmiş olması gerekiyor. Silindiğini bize söyledi. Başlangıç klasöründe gördüğünüz gibi otomatik olarak silinmiş. Şimdi değerli arkadaşlar, elbette ki yazılımın yetenekleri bununla sınırlı değil. Masa üstüne mobil etkin noktayı başlatmak ve kapatmak için bir kısa yol oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunu söyledi. Görüyorsunuz şu iki kısa yol şöyle alt alta alayım. Açalım bakalım. Şu anda kapalı. Start dediği çift tıkladığımızda gördüğünüz açtı. Peki kapat ikonuna tıklayalım bakalım ne olacak? Ve gördüğünüz gibi otomatik olarak mobil etkin nokta kapandı. Ve bu iki kısa yolu mekanizmayı sildirmek için de şuradaki üçüncü delete butonuna tıklıyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. Bize sildiğini söyledi ve gözünüzün önünde masa üstündeki ikonlar gitti. Şu sol dipteki buton mobil etkin noktayı kullanılmasın diye devre dışı bırakır. Tıklayalım bakalım ne olacak. Devre dışı bıraktım dedi. Tamam dedik. Şimdi uçak moduna geçelim. Yani herhangi bir yere tıklayın. Ben rastgele uçak moduna tıkladım. Tekrar mobil etkin noktaya tıkladığımızda bakınız açamıyoruz arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu ayarlardan bazıları gizlidir veya kuruluşunuz tarafından yönetilir dedi. Tekrar aynı butona tıkladığınızda değerli arkadaşlar bu sefer ayarların açılmış olması lazım. Ethernet kısmına tıklayayım. Mobil etkin nokta. Bakınız kapatıp açabiliyoruz. Son butonumuz ise tıklandığında direkt olarak şu mobil etkin nokta ayarlarını açan butondur. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi Microsoft'un sunmadığı sistem açılışında veya kullanıcı giriş yaptığında mobil etkin noktanın otomatik olarak açılmasını bu şekilde sağlayabilirsiniz. Eğer kablodan gelen internetinizi mobil etkin nokta yardımıyla dağıtıyorsanız bu yazılım oldukça işinize yarayacaktır. Evet değerli sordum nokta net takipçileri, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.